Herkese merhaba. Bugün sizlere Karaca Mastermaid Chef Pro ürününün açılış videosunu çekeceğim. Ee, ben de daha yeni aldım. Tüm özelliklerini vesaire bilmiyorum. İnternetten gördüğüm kadarıyla bu modeli seçtim. Yani evde artık pasta, börek, hamur işi vesaire yaparken küçük el mikserimin beni çok yorduğunu fark ettiğim için böyle bir ürün almaya karar verdim. Seçenekleri ve özellikleri açısından da bana en mantıklı olanı bu gibi geldi. Şimdi ürünü de açtığım zaman parçalarını vesaire göstereceğim size. Benim beğendiğim yanlarını da anlatacağım. Şöyle çıkartalım kutusundan. Öncelikle ürünün çok fazla renk seçeneği var. Hepsi de gerçekten çok güzel. Ben zümrüt yeşilini seçtim. Renk seçeneği konusunda yani size bayağı bir kolaylık sağlıyor. Şimdi şöyle ürünün ana gövdesi bu şekilde. Diğer parçalarını da çıkartalım. Şimdi içinden bir kullanım kılavuzu garanti belgesi çıkıyor. Bunu zaten okuyabiliriz. Onun dışında özelliklerini söylüyorum. üç farklı başlığı var. Sıçrama önleyici özel kapağı var. Hamur mayalama kapağı var. Bir de beş litrelik bir paslanmaz çelik haznesi var. altı farklı hız kademesi, bin yedi yüz elli watt güçlü motoru var. Şimdi Mastermaid Chef Pro'nun benim en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi şu oldu. Ben de videolarını izleyerek tercih ettim bu ürünü. Şu hamur mayalama kapağı çok güzel. Hava almıyor, hava sızdırmıyor içerisine. Hamur mayalamayı da çok yaptığım için ben kullanırım diye düşündüm. Onun dışında şu çelik kabının çoğu modelde sapı yok. Saplı olması bence daha kullanışlı. Onun dışında sıçrama önleyici özel kapağı var. Ee, şöyle, onu da şuradan göstereyim size. Üstüne böyle kapattığımız zaman çırparken böyle bir sıçrama olmasını önlüyor. Onun dışında da bir de bu modelin sıyırma özelliği var. Onu da size göstereceğim. Şimdi ben bütün parçalarını bir takıp çalışır vaziyete getirdim. Size tek tek anlatacağım. Şöyle bir besleme ağzı var. Öncelikle şuradaki tuşlarını göstereyim. Şuradan yukarıya aşağı alabiliyoruz aletimizi. Şu an besleme ağzı takılı olduğu için tamamen açık pozisyona getiremiyorum. Onun dışında hız ayarlarını buradan altı mod olacak şekilde çevirerek ilerletebiliyoruz. Şöyle bir, iki, en hızlı modu bu şekilde. Yani gayet hızlı bir şekilde dönüyor gerçekten. Hızı yeterli. Şimdi ben besleme ağzını bir çıkartacağım buradan. Diğer parçaları da size gösterebilmek için. Tuşunu biraz aşağıya doğru eğip çıkartıyorum bunu. Şu şekilde şuradan malzemelerinizi içine koyabiliyorsunuz. Aynı zamanda da sıçrama önleyici bu sıvı malzemeleri karıştırdığınız zaman. Şöyle tamamen çıkartacağım. Burada bu modelin bir de bir sıyırıcı aparatı var. Bu da yine e, benim bu modeli tercih etmemdeki sebeplerden bir tanesiydi. Diğer modellerde Karıştırdıkça kenara sıçrayanları toplayan bir şey olmuyor. Yani sizin manuel olarak elinizde bir spatula ile onları yine ortaya ittirmeniz gerekiyor. Bu da yani aletin otomatikliğini kaldırıyor bence. Dolayısıyla bu sıyırıcı aparata ihtiyacınız var. Ben o yüzden bu modeli tercih ettim. Takması çok kolay. Şurada ufak böyle birbirine geçen bir yapısı var. Buraya oturttuğunuz zaman direkt takmış oluyorsunuz. Onun dışında üç tane başlığı var. Başlıkları da şu şekilde yine yaylı bir sistemle buraya oturuyor. Körüklü gibi. Bu çırpıcı başlığı çok güzel. Büyük gayet. Onun dışında bir yoğurucu başlığı var. Şu şekilde. Bir de bir karıştırıcı başlığımız var. Ve bunlarda da yine ben bu modeli tercih ederken başlıklarının metal olup olmamasına dikkat ettim. Gerçekten çok ağır metal. Bunlar plastik olursa yoğurduğunuz maddenin, karıştırdığınız malzemelerin katılığı çok arttığı zaman plastik maddelerde aşınma ya da kopma, kırılma meydana gelebiliyor. O yüzden metal olanları tercih etmeniz gerekiyor. Onun dışında şu aparatımızı da göstereyim tekrar. Bu da yine böyle çevirerek çıkıyor. Çevirerek oturduğu yerden çıkartıyorsunuz. Gayet güzel çelik beş litrelik bir kap. Bunun da yine dediğim gibi tutma kabı olanları kullanırsanız daha kolay olur sizin için. Kilitli bir sistemi var. Yine bu şekilde rayına böyle yerine oturtup çevirdiğiniz zaman kilitlenmiş oluyor. Gayet kullanımı pratik ve çok güzel. Ben birazdan kullanacağım. Renk olarak da çok beğendim. Ha, son olarak bir de şu mayalama kabını göstereyim. Tekrar şunu çıkartayım. Şimdi mayalama kabı da böyle iki kapaktan oluşuyor. Şu şekilde üstüne oturuyor. Yani bunu normal el mikserlerinizde de kullanabilirsiniz. Benim buna benzer başka bir kabım vardı. Ortasındaki bu aparatı çıkıyor. Buradan normal el mikseriyle çırpıcı şeklinde kullanabiliyorsunuz. Sıçramayı önlüyor. Yani isterseniz öyle bir şey de tercih edebilirsiniz. Şöyle gayet de sıkı. Gerçekten hani hava almasın diye çok sıkı yapmışlar. Oturtmaya çalışıyorum ben de. Heh. Eğer hani böyle bir çırpma gibi bir ihtiyacınız yoksa da şuradaki küçük kapağını da kapattığınız zaman tamamen hava geçirmez bir vaziyet alıyor ve hamur mayalamak için de oldukça kullanışlı. Ya ben genel olarak çok beğendim. Ses olarak da ben almadan önce okuduğumda yorumlarda çok sesli olduğu yazıyordu ama o kadar sesli gelmedi bana açıkçası. Yani benim el mikserim de yaklaşık olarak bu kadar ses çıkartıyor. Ben genel olarak beğendim. Alacak olanlara da öneririm. Sizin de sormak istediğiniz bir şey olursa tekrar yine yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Gayet güzel gerçekten. Ben şu an ilk izlenim olarak memnun kaldım. Yine kullanıp tariflerinde de denedikçe sizlere de e, fikir olabilecek şeyler söylerim deneyimlerimden faydalanarak. Gayet güzel. Yine ben kullandıkça size fikirlerimi, yorumlarımı söylerim. Sormak istediğiniz şeyler olursa siz de bana sorabilirsiniz. E, yorumları yazın. Mümkün olduğunca bildiğim şeyler konusunda size cevap veririm. Yine tariflerimde de bu aleti kullanıp güncelleme yapacağım. E, yorumlardan bahsederim size de. Herkes izlediği için teşekkür ederim. Hoşça kalın.